Bir sürü oyunlar, telefonlar, Instagram, yani çok çabuk tüketiliyor.
Evet.
Biraz reklam olacak. Aslında bu kanalı biz ticari amaçlı <laughs> açmamıştık. Ama çok güzel değil mi? Şey <laughs> hali, ay şey gibi bana kimi anımsatıyor bilmiyorum.
Ayrı bir, apayrı bir aurası var ya. Muhtemelen tatile çıkardım.
Tatil.
Evet, tatile çıkardım. Öyle.
Şehirde daha çok ticari hava kokuyor.
Ya
Ticaret olunca maske sayısı da artıyor <laughs> ister istemez.
aynen öyle. En ufak şöyle bir örnek vereyim mesela.
Şu Fatma Gül'ün ne? <laughs> Fatma Gül'ün suçu nedir ki yenge var ya, yengeye çok benziyor. Buralısınız ama değil mi?
Evet, buralıyım.
Alanyalısınız.
Ha, Alanyalıyım.
Nerede? Köy?
Toslak köyündenim ben.
Toslakköy hiç duymadım daha önce.
Konaklı'nın üst tarafında hemen.
Konakların üst tarafı söylediniz biraz önce de güzel bir yer sanırım.
Çok güzel bir yer.
Evet, Instagram'dan da görüyorum.
Giderim ara ara.
Çok otantik bir yer, evet.
Güzel bir yer. Can, biz orada büyüdük. Biz çiftçiyiz. Annemle babam hala devam ederler. Biz seranın toprağın içinde büyüdük. Gider geliriz öyle ara ara.
Evet.
Yaylaya çıkarız.
Zübeyde Hanım, biz sizinle uzun zamandır haberleşiyoruz, konuşuyoruz ama sizi yakından tanımıyoruz.
Evet.
Kimsiniz siz? <laughs>
Ben kimim? Ben dediğiniz gibi Toslak köyündeyim. Alanya'nın yerlisindenim. Bir 7-7,5 yıldır da Mahmutlar'da ikamet ediyorum. Oğlumla birlikte yaşıyorum. Daha önce sizde yan komşuyduk emlak sektöründe. Omran Property'deydim, evet.
Öyle mi? Ha, evet.
Orada beraberdik, komşuyduk. Ben emlak sektöründen ayrıldım. Giyim sektörüne karar verdim.
Neden ayrıldınız? Sevmediniz değil mi?
Ya sevmediğimden değil, aslında çok severek yaptığım bir işti. Çok severek kaldığım bir ortamdı. Hala benim için öyledir. Omran benim için çok başka bir yerdir. Orası benim dönüm noktam oldu, öyle söyleyeyim.
Evet.
Hala da görüşürüz, konuşuruz. Ama böyle hani biraz önce de söyledim ya, insanın hayallerinin peşinden koşması güzel bir şey. Bu benim hep aklımda, hayalimde olan bir şeydi.
Tekstil.
Aynen. Ayrılmak istedim sektörden. Sağ olsun onlar da çok güzel desteklediler zaten. Böyle bir yer açtım.
Bence siz sevmediniz emlakçılığı. Sevseniz bırakmazdınız. Çünkü bazı insanlar oturmuyor ama tekstil size giyim oturuyor.
Sevdim ya. Öyle mi diyorsunuz?
Giyim size daha çok yakışıyor. Evet.
<laughs> Belki de.
O yüzden doğru yoldasınız bence.
Teşekkür ederim. Severek yapıyorum. İşimi gerçekten sadece sevmiyorum. İşime aşığım.
Hmm.
Çok seviyorum. Allah da bu inancımı, bu emeğimi, bu hevesimi hiçbir zaman elimden almasın.
Amin, amin.
Usandırmasın diyelim.
Hepimize.
<laughs> Amin.
<laughs>
<laughs> Size de yakışıyor ama ve siz çok güzel bir marka oldunuz bence Arbat.
Arbat, Arbat.
Böyle tam size oturdu, harika bir şey oldu.
<laughs> Evet.
Yıllanmış bir marka gibi sanki.
Evet. Şu an peki daha çok işin dışında neyle meşgulsünüz? Sizi sosyal medyada görüyorum. Çok aktifsiniz.
Geziyorum.
Nereye geziyorsunuz?
Yani köye giderim genelde ya da kim nereye <laughs> derse oraya da gidebilirim.
Ama insanlar artık farkında mısınız? Köye, yaylaya Tabiata kaçmaya başladılar.
Evet.
Şehir hayatından biraz insanlar soğudu gibi. Şehir hayatını pek sevmiyorlar gibi.
Ya
Daha önce böyle 90'lı yıllarda şehirde olmak hevesi vardı ama bugünlerde yok böyle bir şey.
aynen.
Sizce neden?
Yok değil. Şöyle, eskiden biraz daha böyle genç yaşlarımızda, biraz daha böyle çılgın zamanlarımızda şehir hayatı, böyle eğlence ortamları, farklı ortamlar çok cazip gelebiliyordu. Ama yaş ilerledikçe, biraz daha böyle olgunlaştıkça sığ kesimler, sakin ortamlar, yaylalar, dağlar, tepeler insana daha çok huzur veriyor. Sakinlik ve dinginlik arıyorsun. Belki de şehrin yorgunluğu, şehrin telaşesi insanı yoruyor. O yüzden herkes hafta sonu da olsa, bir iki günde olsa, bir günde olsa böyle bir yaylaya kaçma, köye gitme, bir kafa dinleme ortamı mutlaka ki istiyor.
Köydeki insanlar daha samimi. Belki de biraz ondan da kaynaklanabilir, değil mi?
Öyle. Kesinlikle öyle.
Şehirde daha çok ticari hava kokuyor.
Ya
Ticaret olunca maske sayısı da artıyor <laughs> ister istemez.
aynen öyle. En ufak şöyle bir örnek vereyim mesela. Ben uzun zamandır ilk defa bayram yaşadığımı bu bayramda hissettim. Ben arkadaşımla birlikte yaylaya gittim. 3 gün kaldım orada. Burada kapıda şifreler var biliyorsunuz. Çocuklar nereden gelip de şeker alacaklar, kapıyı çalacaklar, bayram hevesi olacak.
Doğru.
Öyle bir şey yok. Yaylaya gittik mesela. Her yere gittik. Yaşlılar o kadar mutlu oluyorlar ki bayramın bayram olduğunu hissediyorsunuz. Ayrı bir ortam.
Halbuki artık eski bayramları yaşayamıyoruz, değil mi?
Aynen eskisini tekrar orada yaşamak benim çok hoşuma gitti. Diyorum ya burada kapıda şifre var. Yukarı çıkana kadar genelde zaten yabancı. Yabancılar da bayramı hani bizim kültürümüz olduğu için çok bilmiyorlar.
Evet.
Çocuklar bile gelmiyor. Ama orada çok ayrı bir atmosfer vardı. Böyle yaşlılar seviniyorlar, mutlu oluyorlar.
Evet.
Sana ne yedireceğini şaşırıyorlar.
Evet.
Sohbetler ayrı bir farklı güzel oluyor.
Evet.
Güzeldi.
Bu arada çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Gerçi ben önceden sormuştum size hangi renk giyeceksiniz? Siyah. Ben de siyah giymek istedim. Ama çok şıksınız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok şık görünüyorsunuz. Evlisiniz değil mi?
Değilim. Bekar anneyim.
Evli değilsiniz. Evlendiniz, ayrıldınız.
Eşim rahmetli oldu öyle söyleyeyim.
Öyle mi?
Hı hı.
Başınız sağ olsun. Bilmiyordum.
Teşekkür ederim. Bir oğlum var onunla birlikte yaşıyoruz, yuvarlanıp gidiyoruz.
Hı. Eşiniz rahmetli oldu. Daha sonra butik emlak sektörüne girdiniz.
Emlak sektörüne ben o zaman geçtim.
Daha sonra butik açtınız. Biraz sanki gözlerinizden de şunu okuyorum. Dolu dolu yaşamış gibisiniz. Değil mi? Biraz böyle doluluk var gibi.
Biraz.
<laughs> Peki hayatınızın şu an hangi dönemindesiniz? Ne hissediyorsunuz?
Hayatımın bence en verimli ve en güzel dönemini yaşıyorum. Ben yaşadığım hiçbir şeyden pişman olan bir insan değilim. Yaşanılan kötü bir şeyden de pişman olan bir insan değilim. Keşke şunu yapmasaydım hiç dememişimdir. Yaşanılan her şeyin bir şey kattığına inanırım. İyi ki de yaşamışım. İyi ya da kötü. Ne yaşadıysam başımla gözüm üstüne çok güzel şeyler öğretti. Yanılma yöntemi derler ya, yanılma ve yanlış yapma olayı hayatta gerçekten en güzel öğreti.
Zaten yanıla yanıla, düşe kalka öğreniyorsun her zaman.
Kesinlikle. Doğru yolu buluyorsunuz.
Ben
Şey gibi gelir, şaka gibi geliyordu ama gerçekten o tabir çok doğruymuş. Düşe kalka öğreniyorsunuz.
tabii ki zor, zorlanmak lazım. Zorluklarla karşılaşmak lazım.
Aynen.
Başka şekilde öğrenilemiyor zaten. Ben şu anki nesle bakıyorum bazen.
Yani 20 yıl sonra acaba ne olacak diyorum. Her şeyi çok çabuk elde ediyorlar.
Aynen.
Her şeye çok çabuk kavuşuyorlar.
Kıymet bilinmiyor.
Bir an önce her şey, bir sürü oyuncak, bir sürü oyunlar, telefonlar, Instagram, yani çok çabuk tüketiliyor.
Evet.
İleride nasıl olacak bilmiyorum.
Aynen öyle.
Biz bu kadar çabuk elde edemiyorduk eskiden. Özlüyorduk.
Aynen.
Özlüyorduk. Yani şu anki nesil biraz beni <laughs> korkutuyor gibi.
Ya belki de o yüzden şu anda şunu istiyorum, bunu istiyorum diyemiyorum. Bence ben hayatımın en güzel dönemini yaşıyorum.
Şu an.
En verimli dönemini yaşıyorum. Ben hayallerimin bile ötesinde şeyler yaşıyorum.
Neden böyle?
Çok şükür verene, çok şükür nasip edene. İnşallah daha da güzel günler nasip etsin Cenab-ı Allah'ım. O yüzden onu istiyorum, bunu istiyorum olayı yok. Zaten dipten geldik.
Evet.
Gördük, savaştık. Evet, şu anda çok güzel şeyler yaşanıyor, çok güzel bir ortam var ama nasıl gelindiği?
Durumunuz daha önce durumunuz nasıldı? Anneniz babanız köyde yaşıyor. Siz de köyde yaşadınız.
Evet, evet, köyde yaşadım.
Peki şehire nasıl geldiniz? Bu fikir nereden geldi?
Ben evlenince geldim buraya. Biz rahmetli eşimle birlikte Kayseri'de yaşadık bir müddet. Sonra buraya taşındık. İleride şurada perde mağazası var kayınbabamın, hala devam eder o. Biz orada beraber işletiyorduk rahmetli eşimle. O sonra hastalandı. Çok kısa bir dönem sürdü zaten, 6 aylık.
Kanser miydi?
Evet, 6 ay gibi bir süreç oldu.
Kanser.
Çok hızlı bir şekilde oldu. Nur içinde yatsın.
Çok erken ama aslında, değil mi?
Çok. 30 yaşını hastanede kutlamıştık.
Ay, çok erken vefat etmiş.
Çok erken oldu. Daha oğlum birinci sınıfın birinci dönemine gidiyordu. Öyle olunca ben sektör değişimi istedim.
Hayat
O buhranlı dönemde Omran'la tanıştım. Emlak sektörüne öyle bir giriş yaptım. Orada biraz çalıştım. Orada biraz kendimi toparladım. Sağ olsun çok destek verdiler.
komşumuza da selamlar.
Evet.
<laughs> Ona selam.
<laughs> Omran'a.
<laughs> Komşuyla pek görüşemiyoruz orada ama ben yoğunluktan yakın olunca öyle oluyordu.
Evet. Yakın olunca öyle oluyor zaten. Aynen.
<laughs> Evet.
Öyle olunca sonra Omran'a geçiş yaptım. Omran'dan da dedim böyle böyle bir şey olsun. Böyle bir şey isteyelim. Giyim sektörüne, tekstil sektörüne giriş yaptım. İyi ki de yapmışım. Hayallerimi yaşıyorum. Severek yapıyorum. Yorulmuyorum.
Zaten giyimi severek yapmak lazım. İnsanları güzelleştirmek, onları giyindirmek, onu sevmek lazım.
Aynen öyle.
O kumaşlara dokunmak, o takıları eline almak.
Aynen.
Yani bunlar severek yapılacak şeyler.
Çok hoşuma gidiyor. Böyle yaylaya gittim dedim ya şeyde bayramda. Yaylada bile kendi ürünlerimi görmek dağın başında mesela o kadar hoşuma gitti ki çok sevindim.
Ama zaten yaylada bile çok şıksınız. Yaylada bile şalvar giyiyorsun. Şalvar bile yakışıyor. Size her şey yakışıyor.
Evet, şalvar diktirdim sizin gibi.
Evet.
Bakın kurbanlık için.
Yani Nikita, şu şalvarı verir misin bana?
<laughs> Son birkaç tane kaldı.
Şalvarı. Можно? Вот şalvar. Gördün mü? Ver ver. Ver.
Hı. Şimdi biraz reklam olacak. Aslında bu kanalı biz ticari amaçlı <laughs> açmamıştık. Ama çok güzel değil mi? Bunlara bak, çok güzel.
Evet, çok rahat, çok güzel oluyor.
Siz de çok güzel yapmışsınız, evet.
Bizim normalde konseptimizde yoktu.
Hı hı. Çok güzel.
Ben böyle şalvar giyince Zübeyde Hanım mağazaya da getirecek misiniz diye sorulunca dedim önümüzde Kurban Bayramı neden olmasın?
Hı. Evet.
Çok da güzel gitti.
Evet.
Çok da sevilerek tercih edildi.
Helal olsun. Fikri bizden çalmışsınız ama <laughs> helal olsun.
Sizinki daha güzel canım.
<laughs> Tamam.
Şimdi hakkınızı yemeyelim.
Yok yok. Evet. Tek yaşıyorsunuz, oğlunuzla yaşıyorsunuz.
Evet.
Zor olmuyor mu?
Alıştık artık çok şükür. Güzel gidiyor. Oturttuk düzenimizi.
Ya mutlaka zor tarafları vardır.
Tabii ki ister istemez oluyor.
Zor tarafı ne? Böyle yaşamanın.
Yani bazen bazı durumlarda ben değil de oğlumun çok zorlandığını hissediyorum. O zamanlar çok bilincinde değildi ama yaş ilerledikçe bazı şeylerin eksikliğini ve yokluğunu çok hissediyor.
Tabii ki bir baba sevgisi.
Kendini evin reisi gibi görme ve artık bazı sorumluluğu üstüne alma gibi bir hissiyat oluştu. Çalışıyor şimdi.
Hı.
3 haftadır şeye gidiyor, sanayiye gidiyor.
Kaç yaşındaki?
İşe başladı. 14'üne yeni girdi.
14'üne yeni Aa, maşallah ben küçük sanıyorum böyle 7-8 yaşında.
Aynen. Büyük büyük. <laughs> O şimdi şey istiyor böyle, bu evin şeyi benim artık.
Ya,
Bu evin sorumluluğunun bir kısmını annemden almam lazım.
ya, evet, evet.
O mantığa büründü. Çalışıyor. Çalıştığını getirir.
Hı.
Hiç dokunmaz. Böyle anne sana bir şey olsun.
Sana mı veriyor?
Verir, sağ olsun verir, hiç şey yapmaz.
Ha, canım benim ne güzel.
Böyle hani kendince şey hissediyor. Annemin yükünü almalıyım.
Evet.
Anneme yardımcı olmalıyım.
Ama çok anlamlı bir şey. Çok değerli bir şey değil mi?
Çok güzel bir şey. Gerçekten çok şükür iyi ki Cenab-ı Allah'ım nasip etmiş. O olmasa ne yapardım bilmiyorum.
Evet. Tabii ki bir taraftan alıyor, bir taraftan veriyor değil mi? Bir dayanak olarak tutunmak için bir şeyler de veriyor mutlaka.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle.
Peki şıksınız, güzelsiniz. Tekrar evlenmeyi düşünmüyor musunuz?
Bu konuda büyük konuşmak istemiyorum. Çok uyarıyorlar beni çünkü ama tekrar öyle bir niyetim yok.
Ama güzel, bence
Tabii ki ilerleyen zamanlarda Cenab-ı Allah ne gösterir bilmiyorum. Hani gerçekten kelimelerimi seçerekten kullanmak istiyorum ama uzun bir yıllar böyle bir niyetim yok.
daha keyifli değil mi?
Gerçekten.
Yalnızlık aslında güzel bir şey.
Aynen.
Yalnızlıkla mutlu olmak çok güzel bir şey. Ben de çok seviyorum yalnız kalmayı, yalnız vakit geçirmeyi.
Çok güzel bir şey. Ben de seviyorum.
Ben evliyim tabii ki ama insan bazen yalnız kalıyorum. Çok keyif aldığımı hissediyorum. Gerçekten yalnızlığınla yalnız olmak ve bundan keyif almak, yalnızlığı tercih etmek de güzel bir şey yani.
Aynen. Çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Yani canım sıkıldığı zaman arkadaşlarım var. Ben arkadaşlarımı çok severim. Arkadaş düşkünüyümdür. Gerçekten insan canlısıyımdır. Sağ olsunlar zaten hiç yalnız bırakmazlar.
Çok aktifsiniz.
Hadi şuraya, hadi buraya.
Ben sizi takip ediyorum. Sosyal medyada çok aktifsiniz.
<laughs> Severim aktifliği. Ben Yani çok güzel bir mesleğim olsa, çatır çatır böyle para kazanacak bir mesleğim olsa, masa başında harika paralar kazanıyor olsam ben o mesleği tercih etmezdim. Benim işim masa başı asla değil. Ben yapamam. Benim aktif olmam lazım.
Evet.
Benim insanlarla bıcır bıcır olmam lazım. İçli dışlı olmam lazım.
İnsanları seviyorsunuz.
Ben onu seviyorum. Aynen. İnsancıl olmayı seviyorum. Üstten bakmayı sevmiyorum. Herkesle olabildiğince muhabbet kurmayı seviyorum. Sınırında, güzellikle ilerlemeyi seviyorum.
Evet. Peki bu kadar yoğun temponun, aktifliğin içerisinde yanlış insanlarla karşılaşıyor musunuz?
Tabii ki ister istemez. O an farkında olmayabiliyorsunuz ama zaman çekiliyorum.
Deneyim. Ne yapıyorsunuz karşılaştıktan sonra? Nasıl çekiliyorsunuz?
Sessizce.
Hemen perdeyi kapatıp güle güle mi diyorsunuz?
Eğer çok münakaşaya girilecek bir insan değilse sessizce sözümü söyler çekilirim. Münakaşaya girmem. Ama gerçekten yaptığı yanlış bir şey varsa da sağlam girerim.
Münakaşaya girmek zaten yok. Tartışmak zaten çok çirkin bir şey. Tartışmak anlamında söylemedim de yani ister istemez gençsiniz, güzelsiniz. Size tahmin ediyorum ki takılanlar oluyordur <laughs> ister istemez.
Teşekkür ederim.
Tamam mı? Ha, bu insanların üstesine nasıl geliyorsunuz? Yani nasıl bunları hemen devre dışı bırakabiliyorsunuz?
Ya şöyle, hayat artık biliyorsunuz artık dünya bunun üzerinden dönüyor.
Evet.
Her şey buranın üzerinden ilerliyor. Ben buradan gelen hiçbir şeye itibar etmem.
Instagram. Hmm.
Yazmam, çizmem, cevap vermem.
Ya Instagram zaten bir nevi bana göre tamam orada samimi olmak gerekiyor ama orası bence biraz eğlence yeri gibi, gırgır şamata yeri gibi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ben Instagram'da çok samimi, yani oradan tanıştığımız kişileri çok samimi bulmuyorum. Dokunmadığım, görmediğim sizinle yani görüşmediğim kişiyle nasıl, ne kadar samimi olabiliriz?
Evet.
Öyle değil mi?
Ya şöyle aslında enerji geçiyor biliyor musunuz?
Ya orada insanlar birbirlerine like atıyorlar, o süpersin falan böyle iltifatlar yapıyorlar. Ben onu çok samimi bulmuyorum.
Onu hissediyorsunuz zaten.
Instagram tabii ki yani
İçten gelip gelme işini. O hissiyatı veriyorsunuz zaten. Gerçekten dediğiniz gibi orası bir eğlence mecrası. Ben kimsenin orada oturup da yani hüngür hüngür ağlarken bir reel attığını veya ne bileyim eşiyle tartışırken, çocuğuyla münakaşa ederken, ne bileyim çektiği sıkıntıları yaşarken oraya bir şey attığını görmedim.
çok ciddiye almamak lazım orayı yani.
Olması gereken de burası eğlence mecrası.
Evet.
Yani tabii neyle kullandığın, ne için kullandığın da önemli.
Nasıl kullandığın çok önemli değil mi?
Kesinlikle.
Verimli kullanıp kullanmamak senin elinde.
Aynen, aynen. Aynı şey gibi düşünün. Bir şeyin ne dediğiniz değil de nasıl dediğiniz önemlidir ya. Bir şey de ne olduğu değil, nasıl kullandığınız çok önemlidir.
Çok önemli, evet. Evet.
Ben burayı eğlence için kullanıyorum. Kendi sayfam eğlence için, butik sayfam hem ticaret hem de mizah şeklinde ürünlerimi tanıtma. Böyle hem minnoş hem de güzel böyle tatlı bir iletişim için.
Sizin tiyatro yönünüz de var, biraz mizah yönünüz de var. Fark ediyorum. Size ve Gönül Hanım'a çok yakışıyor bu durum. Gerçi ben yani bazı insanlara bazı şeyler oturur, yakışır.
Teşekkür ederim. Seviyorum ben.
Size ve Gönül Hanım'a çok yakışıyor. Özellikle Gönül Hanım'a böyle o Şey <laughs> hali ay şey gibi bana kimi anımsatıyor bilmiyorum.
Ayrı bir, apayrı bir aurası var ya.
Bana kızacak mı da onu da bilmiyorum. Şu Fatma Gül'ün ne <laughs> Fatma Gül'ün suçu ne ki yenge var ya, yengeye çok benziyor.
Bildim.
Ya kendisi benzemiyor da şey yani o mizacı çok benziyor yani.
Çok tatlı ya. Mizahsen olarak evet.
<laughs>
Ben Gönül'le burada tanıştım.
Hmm.
Belki de buranın bana kattığı en güzel dostluklardan birisiydi.
Ay sizin burada çok iyi dedikodu yapılır, değil mi?
Çok güzel de şeyler dönüyor.
Dedikodu yapılır. Sizin bu ay, evet burada çok dedikodu havası var.
Ha, dışarıya geçmez ayrı <laughs> mesele ama burada çok güzel dedikodu döner.
Burada böyle kadınlar falan toplanacak. Kesinlikle biraz önce söyledim size videodan önce erkek ürünleri falan açmayın. Burada kadınlar kadınlar evet kadınlar toplayacaksın.
Sadece kadın olsun, evet.
Burada sürekli böyle pasta, çörek falan gün gibi bir şeyler yapacağız.
Oluyor oluyor.
Çok keyifli.
Yaparlar sağ olsunlar böyle hadi öğlen yemeği yapmayın biz işte kısır yaptık getirelim. İşte yapmayın börek yaptım getiriyorum. Kahvaltıya sabah sen değil sen bir şey hazırlama sadece çayımızı koy bizde.
Aa, bence ben yanlış sordum biraz önce.
Biz çok yapıyoruz öyle.
Siz hiç evlenmeyin.
Değil mi?
Böyle çok keyifli. Gerçekten çok keyifli.
<laughs> Gerçekten ben çevremi, arkadaşlarımı, eşimi, dostumu, ailemi çok seviyorum.
Arkadaşlarınız çok iyi, evet.
Çok çok hani şey derler ya insan kötü günde belli olur. Bir kötü günün gelsin bak nasıl dökülür. Öyle bir şey yok biliyor musunuz?
En kötü gününüz ne oldu? Eşinizin dışından bahsediyorum. En kötü gününüz ihanet olabilir. Yani en yakın arkadaşınızdan darbe olabilir. Ne oldu? İsim vermeden söyleyebilirsiniz.
Çok buhranlı bir zamandan geçtim 1,5 yıl önce. Benim için çok sıkıntılı bir dönemdi. Hatta burayı devretmeyi düşünmüştüm.
Ne oldu o dönemde?
Oraya kadar da gitmişti. Yani en buhranlı zamanım oraydı diyelim. Çok şükür ondan sonra kötü bir zamanım olmadı. Ama o zamanda da şöyle, gerçekten hepsinden ayrı ayrı Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum hepsine ayrı ayrı. Ben o zamanda ve o zamandan sonrasında ve yaşadığım daha önceki bütün olaylarda hiç benim arkadaşlarımın beni terk ettiğini ya da benden uzaklaştığını, kara gün dostunun aslında iyi gün dostuymuş, beni bıraktığı olduğunu hiç görmedim. Aksine daha fazla yanımda oldular, daha fazla motive etmeye çalıştılar, daha fazla benimle paylaşımlar arttı. Beni o durumdan, o çemberden çıkartmak için çok fazla çaba sarf ettiler.
Bu kara günde bahsediyorsunuz değil mi?
Aynen.
Peki iyi günde de aynı kişiler yanınızda oluyor mu?
Geliyorlar, geliyorlar.
Geliyorlar mı?
Sağ olsunlar gelirler.
Çünkü genelde zor günlerde ben şunu gördüm. Zor günlerde yanınızda olanlar iyi günlerde biraz sayısı azalıyor gibi geliyor.
Geliyor, geliyor.
İyi günlerde de bazıları eleniyor bence.
İyi günde daha fazla geliyor. Ya şöyle hani
Başarı seviyen arttıkça başarıyla çevrendeki insan sayısı oranı biraz <laughs> orantılı devam ediyor.
kalmak isteyen kalabilir. Gelmek istemeyen gelmeyebilir. Çıkmak isteyen de çıkabilir.
Ha, yanılıyor muyum? Öyle değil mi?
Olanlar oluyor illaki.
Başarın arttıkça çevrendeki insanlar da azalıyor biraz. Aslında bu Sadece bizim için geçerli değil, dünyanın genel kuralıymış. Ben bunu okumuştum bir kitapta.
Aynen öyle.
Başarı oranı arttıkça çevrendeki insanların sayısı da azalıyormuş.
Aynen öyle. Ya çok şükür bir azalma olmadı.
Yalnızlaşıyormuşsun.
Ufak tefek beş parmağın beşini geçmeyecek şekilde bir şey oldu ama onlara da başarılar diliyorum. Yolları açık olsun.
Zaten çok insana gerek yok hayatımızda, değil mi? Önemli olan sayı değil, kalite.
Aynen. İşte var ya biraz önce dediğimiz hesap, hani yaş ilerledikçe sığ kesimleri, daha sakin ortamları istiyoruz ya, yaş ilerledikçe daha sakin ve daha dingin. Böyle daha böyle 3-5 kişi olsun. Evet çok arkadaşımız olabilir. Evet çok fazla tanıdığımız, selam sabah verdiğimiz insanlar olabilir ama dostluk anlamında, böyle ciddi paylaşımlar anlamında sınırlı sayıda olması daha sağlıklı. Bunu yaş ilerledikçe daha net anlıyorsunuz. Eliyorsunuz zaten.
Evet.
Onun farkına varıyorsunuz ve daha lezzetli oluyor yaptığınız her şey.
Psikolog gibisiniz. Hani siz, geldim böyle sizi dinliyorum keyiflice.
Teşekkür ederim.
Yolda gelirken düşünüyordum acaba ben Zübeyde'yi pek tanımıyorum. Ne sorsam ne konuşsak diye düşünüyordum ama şu an <laughs> çok keyifli yani sizinle sohbet etmek.
Ben çok rahatım. Yani dediğiniz gibi kameranın oluş olması. Artı sadece kamera var şu anda.
Siz köylüyüm diyorsunuz ama hiç köylü de maşallah her köylü sizin gibi olsa.
Sohbet edebiliriz.
Yani bu diksiyon, bu şıklık köylü gibi değil yani.
Teşekkür ederim. Ya nereye gidersek oraya ayak uydurmamız gerektiğini düşünüyorum. Köye gidersek şalvar, lastik ayakkabı.
Ama yani köydeki o sizin haliniz köylü değil bence, modern.
Derim şimdi geçmedik yörükçe konuşmaya. Yörükçe konuşmaya geçersek belki <laughs> anlamayabilirsiniz.
Biz de yörüyüz ya, Sertavul yörüklerinden.
Aynen.
Evet. Gerçekten çok keyiflisiniz ya.
Teşekkür ederim.
Yani Allah mutluluğunuzu eksik etmesin.
Seviyorum. Ben böyle olmayı seviyorum. İnşallah.
Evet. Söylemek istediğin şeyler varsa söyleyebilirsin yani.
Ben sizi tanıdığıma çok memnun oldum. Sizi uzaktan görüyordum emlak sektöründeyken. Hiç böyle merhabalığımız yoktu. Resimlerinizden, videolarınızdan hani dedim ya böyle Instagram'da olsa bir elektrik alıyorsunuz. Tanımasanız bile o samimiyet ya da samimiyetsizlik geçiyor diye.
Evet.
Böyle seviyorum sizin videolarınızı. Samimiyetinizi seviyorum.
Ya
Böyle o güzellik geçiyor biliyor musunuz?
ne iş yaparsak yapalım, işi samimi ve güzel bir şekilde yaparsak o samimiyetlik yansıyor zaten.
Aynen öyle.
Ticaret de aynı şekilde, emlak da, tekstil de, başka bir iş ne olursa olsun o işi samimi bir şekilde yaparsak,
Koşturmanızı seviyorum ben sizin fazla. Nasıl olsa oradan gelirim, buradan gelirim, buradan gelirim var. Bu saatten sonra yer içer yatarım. Bu kafada değilsiniz ya.
hani benim fıtratımda yok öyle bir şey.
Ayrı bir seviyorum yani. Koşturmalı insan ya. Nerede mutluysa oraya gitmeli.
Hani biz de sizin gibi yani çok zor koşullar altında büyüyerek bir yerlere geldik.
Değil mi?
Yani gökten zembille inmedik. Anamızdan babamızdan bir şey kalmadı.
Aynen. İşte bu Asım Bey şu anda böyle ama Asım Bey oraya nasıl Asım Bey olarak geldi?
O yüzden yani
Oraya gelene kadar ne yaşadı? İşte herkes şaşalı dönemini görür.
evet.
O eski.
İşte sosyal medya biraz yanlış yansıtıyor. Aslında sosyal medyada herkes mutlu, herkes güzel gibi görünüyor da aslında bir de perdenin arka kısmında hüzünlü bir bölüm var.
Aynen. Aynen.
<laughs> Orayı kimse görmüyor tabii ki de.
Görmesinler de zaten. Herkes mutlu mutlu izlesin, mutlu mutlu görsün.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yani aslında geçen hafta çekecektik.
Evet, müsait olamadık.
Yani kanalımız yeni, genç bir kanal. Çevrene tavsiye et. Lütfen
Tabii ki de desteklerinizi bekliyoruz.
abone sayımızı arttırmamız gerekiyor. Eğer kanalımız tesadüfen birilerinin karşısına geçtiyse, karşınıza geldiyse abone olmayı unutmayalım. Kanalımız genç, yakışıklı, dinamik.
Lütfen.
İleride büyük projelere adım atacak. İnşallah büyük planlarımız var bu kanalla ilgili.
İnşallah.
Yani bu kanal böyle olsun dedik.
Çok iyi olmuş.
İlla ki paranın olacağı bir yer olması gerekmiyor değil mi? Böyle samimi, güzel, ilginç konuklarla sohbet edelim dedik.
Tabii ki de.
Güzel bir hikayeniz var. Ben bilmiyordum eşinizin vefat ettiğini ama ben sizde bir aura hissetmiştim yani.
Öyle.
Ben hissediyorum böyle şeyleri. Bazı kişiler çok enerjik, çok çalışkan, çok böyle neşeli kişilerin genelde mazisi, genelde tarihi daha zengin.
Teşekkür ederim. Belki de bastırmaya çalışıyordur. Artık gülmenin zamanı geldi diye düşünüyordur.
Daha zengin. Ama o güçlü kılıyor zaten.
Ne bileyim. <laughs> Aynen.
O aslında o güçtür. Çünkü çok zor koşullar altından bir yere gelip de daha sonra neşeli bir hayata başlamak, bu bir güç zaten. Güç sembolüdür bu.
Aynen öyle.
O yüzden ben zaten sizden bu enerjiyi almıştım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet.
Güzel canım. Sizinle tanışmak, yakından tanışmak daha güzeldi. İnşallah çok daha güzel projelere imza atarsınız. Yeni bir şarkı geliyormuş herhalde.
Evet.
Heyecanla onu bekliyoruz.
Sürekli onu konuşuyoruz zaten bugünlerde. Beni biraz bu işe, sanat, şarkı dünyasına başlarken daha önceleri hep duyardım. Baskı, onlar daha çok yönlendiriyor. Beni de şu an öyle bir duruma sokuyorlar. Fazla konuşma, söyleme, şarkının ismini söyleme, sözlerini söyleme, nerede çekildiğini söyleme. Sürekli bana bu yapım şirketi menajer arkadaş var. Sürekli baskı yapıyor. Sürekli niye söylüyorsun?
Ama içim içime sığmıyor.
İkinci,
Söylemek istiyorum.
yani gerçekten orada biraz daha bir kurumsal hareket ediliyor.
Heyecanlıyım.
O yüzden evet, şarkı olacak yakında ama önceden çok sevmiyorlar.
<laughs> İnşallah.
Tavsiye etmiyorlar bunu söylemeyi falan.
Tadı kaçmasın. Sürpriz olsun. Aynen.
Çıktığı zaman herkes izlesin, baksın diyorlar.
Mantıklı.
Evet, yakında ikinci şarkımız gelecek. Bakalım nasıl olacak.
İnşallah.
Herkes bu şarkıyı çok seviyor. Yani yapım şirketindeki ve aranjör arkadaş Can Bey, Sercan Bey yapıyorlar bu işi. Çok seviyor. Çok sevdiler yani.
Eminim güzel bir şey, eğlenceli bir şey sanırım yine.
Eğlenceli yaz şarkısı, canlı bir şarkı. Eylül ayında da biraz daha duygusal, ağır bir parça olacak.
Yakışır. O da yakışır size.
Güzel oluyor değil mi? Bu güzel işler değil mi bunlar?
Harika. Çok güzel şeyler. Yani bazı insanın hayalidir böyle. Belki de kaç kişinin hayalini yaşıyorsunuz şu anda. Çok güzel bir şey.
Yani ben seviyorum böyle hareketli, değişik şeyler yapmayı. Bir de kalıcı şeyler. Düşünsenize, ben belki bu dünyadan göçüp gideceğim ama arkamızda bir bakacaklar böyle bir şey.
Aynen öyle. Çok güzel bir şey var. Aynen öyle.
Tamam, belki cover şarkı, belki yıllar önce seslendirilmiş bir şarkı şu an Son teknolojiyle yapılıyor ama sıfır şarkı da olacak.
Yeniden canlanıyor ama. Belki de sizin sesinizle, sizin hitabınızla daha çok sevilecek.
İleride sıfır şarkı da olacak.
İnşallah.
Güzel şeyler. Ben bunları çok seviyorum. Böyle hareketli, verimli şeyleri yapmayı çok seviyorum. Boş durmaktansa. İçkim yok.
Kesinlikle.
Alkol yok, sigara yok. Gece hayatım da yok. Ne yapalım başka? Evcilim. Ev, iş, iş, ev.
Yani.
Siz de aynı şekilde. Sürekli vedalaşmaya çalışıyoruz. Bir türlü vedalaşamadık.
<laughs> Evet.
<laughs> İkinci, üçüncü defa.
Sohbet tatlı geldi.
Peki bir şey sormak istiyorum. Bu da son sorum olsun.
Tabii ki.
Genelde her videoda soruyoruz konuklarımıza. Yarın öleceğini bilsen bugün ne yapmak isterdin Zübeyde?
Muhtemelen tatile çıkardım.
Tatil.
Evet, tatile çıkardım.
Sadece tatil mi? Yani yaylaya mı gitmek isterdin köye? Tatil derken herhalde Bodrum'a falan değil.
Hayır. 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 Çok sevdiğim birisiyle, çok sevdiğim arkadaşlarımla tatile çıkmak isterdim.
Sevdiklerine vakit geçirmek isterdim.
Aynen, güzel bir şeyler bırakarak, yaşayarak öyle gitmek isterdim. Çok güzel, dibine kadar eğlenmek isterdim. Belki de yapmadığım hiçbir şey böyle içimde kalmasın diye her şeyi yapmak isterdim.
Bence her insan sanırım.
Bütün günahlardan sıyrılmak isterdim, öyle söyleyeyim.
O nasıl olacak peki? <laughs> Hepimizin günahı var az çok ama.
Bilmiyorum. Hani şöyle, o gün evet sana bu armağan bugün istediğini yapabilirsin diye bir fırsat verilse, muhtemelen daha önce yapmadığım her şeyi yapmak isterdim.
Evet.
Günahından korkmadan, gözlerden korkmadan, yanlış düşüncelerden irite olmadan her şeyi yapmak isterdim. Onun da tadına bakıp öyle gitmek isterdim.
Sanırım herkes en sevdiğini yapmak isterdi ve sevdikleriyle vakit geçirmek isterdi, değil mi?
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle.
Bu şekilde teşekkür ediyorum herkese. Şu ana kadar bizi sabırla izlediğiniz için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu abonelere ihtiyaç <laughs> Bu abonelere ihtiyaç var.
Desteklerinizi bekliyoruz. <laughs> İleride çok büyük yerlere gelecek.
Tamam. <laughs>
Ben şu zamanda, şu tarihte abone olmuştum. Çok eskiden bilirim diyebilirsiniz en azından.
Zübeyde Hanım, size de teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir gün kamera olmadan da oturalım.
Ne demek?
Çay kahve yapalım.
İnşallah.
Sizinle keyifli Gönül Hanım'ı çağıralım.
İnşallah.
Bir kişi daha var sizin aranızda.
Meryem.
Meryem kim o?
Meryem de bizden. <laughs> O çok istemişti sizin açılışınıza gelmeyi. Kısmet olmadı, onun bir engeli çıktı. O da bizden. Onu da ben burada tanıdım. Enerjimiz çok güzel tuttu. Sonra Gönül'le beraber arkadaş olduk. Üçümüzün enerjisi. Kamil abla da ara sıra bize ayak uydurur.
O biraz despot ama değil mi?
Harika bir tuttu.
Böyle iyi bir kişi, ben biliyorum. Ya çok iyi bir duruşu var Kamil Hanım ama o evet biraz böyle otoriter gibi geliyor.
Eril enerjisi onun daha baskın, öyle söyleyelim. Evet.
Yanılıyor muyum? Fazla tanımıyorum ama öyle bir yapısı var.
<laughs> Öyle öyle. <laughs>
Yürüyüşünde heybetli heybetli yürüyüşü var.
Öyle öyle. Bastığı zaman yeri titretir falan.
Evet, böyle bir duruşu var.
<laughs> Minnoştur ama böyle. O da çok Kalbi yufkadır. Şey, kıyamaz o da kimseye.
Bazı insanların yapısı öyle. Dışarıdan öyle görünür.
Belki de o da yıllardır tek başına kızıyla yaşıyor. Kızını büyütmeye çalışıyor. Belki de yıllardır tek olduğu için koruma şeyi almıştır kendine.
Ay, siz hep teksiniz değil mi? Gönül Hanım dışında diğerleri hep dul mu?
Gönül Hanım da evli, Meryem Hanım da evli. Sadece Kamil ablayla ben değilim.
Ay günümüzde dul sayısı da fazla değil mi? Böyle eskiden yoktu böyle bir şeyler.
Böyle bir şey yoktu. Artık biraz <laughs> olmaya başladı.
Sayı fazladı.
Ne diyeyim yani?
Dullar günü mü yapsak acaba? <laughs>
Ne bileyim. <laughs> Olabilir dermişim. Eğlence nerede biz orada.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayağına sağlık, emeğine sağlık, giyindiğin kuşağını.
Sizin ayaklarınıza sağlık.
Biliyorum ki bizim için giyindim böyle şık, her gün böylesin ama ayrıyeten özenmişsin belli.
Sizin için ayrıca özendim bugün.
Herkese kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın.